Ne istedin? Ne istiyorsun anne? Hmm. Bir elin verdiğini bir el görmesin. Nasıl oluyor da oluyor lan? Nasıl bitiremezsin? Markaya giriyorum, vegan mı diye yazıyorum, araştırıyorum. Bu markalar da hayvanlar üzerinde deney yapıyor, bazıları da yapmıyor. Yani seçme şansımız varsa, bu kadar da kolay bir şekilde araştırılıyorsa neden seçme şansımızı kullanmayalım, değil mi? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yemeği uzun zamandır istediğim bir şeyle karşınızdayım. Ve tabii ki de peruğumla karşınızdayım. Ve tabii ki de oğluşumla karşınızdayım. Evet, ne yiyeceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten son zamanlarda en çok sevdiğim, yemeği en çok sevdiğim tavuk şişle karşınızdayım. Ve bu e, nereden alındı? Gel, gel. Şöyle bir poz ver oğluşum. Ne istedin? Ne istiyorsun anne? Bu şiş arkadaşlar son zamanlarımın favorisi diyebilirim size. Gerçekten çok seviyorum ve sizinle birlikte yemek istedim. Çiğ köftemiz var. Şöyle bir ambalaj göndermişler. Bu ambalajda ne var bilmiyorum. Daha öncesinden çünkü yoktu. Ha, salatayı buna koymuşlar. Güzel. Şöyle bir salatamız var. Şöyle bir ezmemiz var. Ve elbette ki harika bir um, tavuk şiş servisimiz bulunuyor. Şöyle ekmekleri bir kenara koyalım. Ve yiyelim. Böyle azmış gibi göründüğüne bakmayın. Kesinlikle çok yeterli oluyor. Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten sabırsızlanıyorum. Çünkü acıktım. Aslında gayet iyi hissediyordum sıcaklık olarak ama dışarıya bir çıkayım dedim. Çıktım, markete kadar gittim. Geldikten sonra gerçekten yani dilim dışarı çıkmıştı. Çünkü sıcaklık bayağı hissedilir seviyede artık. Çiğ köftem. Hmm. Bulgur pilavım. Hmm. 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 Salatam. Hmm.
Müthiş. Şunu atlası ayırayım. Bunun olsun. Şuraya koyayım. Hı hı. Şu an çok keyif alıyorum. Acı. Biber acıymış. Böyle yemeklerin yanına soğan yemesem olmaz. Videonu çekmeden önce şöyle bir on videoda dolaşayım dedim de. Bu Şeyma Subaşı'yla Gamze Özçelik arasındaki mevzu ne tam olarak? Galiba anladığım kadarıyla biliyorsunuz Şeyma yengemizin yeni bir sevgilisi var ve şu anda çok mutlu görünüyorlar. Allah aşk yaşayan herkesin aşkını daim etsin. Daha uzun soluklu olsun inşallah. Ben böyle şeylere saygı duyuyorum açıkçası. O da zengin bir arkadaşımız galiba. Şey, e, geçen gün işte bunlar bir, yer, bir yerden bir yere giderken İşte özel jet bulamamış da işte uçağın bütün koltuklarını almış da gibi bir haber çıkmıştı. Ee, sürekli seyahat halinde oldukları için tabii pandemide haliyle olduğundan ötürü ya özel jetle gitmeleri gerekiyor ya da uçakta tek başlarına olmaları gerekiyor biliyorsunuz. Olabilir. Ne düşündüler bilmiyorum. Haberin aslı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Sadece haber başlıklarını şöyle bir okuduğum kadarıyla biliyorum. Ondan sonra Gamze Özçelik oradan kafasını uzatmış. Demiş ki işte e, e, bu Afrika'daki çocukların da e, özel yaşamda hani standartları yüksek olmalıyı hak etmiyorlar mı? Gibi böyle bir hani sanki israf ediyorsunuz der gibi bir açıklama yapmış. E, yani aslında bu iki taraflı da düşünebilecek ve yorum yapılabilecek bir şey. O da gerçi demiş ki hani aslında bütün biletlerin alınma gibi bir şey söz konusu değil falan demiş ama detaycısını okumadım bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Bu zenginlik fakirlik mevzusu gerçekten insanların yüzyıllardır zaten konuştuğu, özellikle de çok zenginin konuşulduğu bir konudur. Ama ben dünyada herhangi bir adaletin olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece Afrika'daki çocuklar falan değil bu mevzu. Yani sen yan komşunda bile aynı şartlara sahip değilsin aslında. Sadece üç aşağı beş yukarı hani benzer şeylere sahipsindir ama gerçekten dünya başka hal ve durumların yaşandığı ve insanların aynı hayatları yaşamadıkları bir dünya. Yani birisinin normaliyle ötekinin normali aynı olmayabiliyor. İsrafı kesinlikle savunmuyorum. Bazı insanların servetleri harcayarak bitirilebilecek bir servet değil. Buna örnek şöyle verebilirim. Amazon'un sahibi Jeff bir, bir şey paylaşmıştı. Kendisi mi paylaşmıştı, onunla alakalı mı paylaşılmıştı bilmiyorum. Aldığı bir e, yazlık evden bahsediliyordu ve onun aşırı şaşalı olmasından vesaire paylaşılıyordu. Sonra o örneği hatta bulabilirsem şimdi size ekrana yansıtayım. <clears throat> Şöyle bir kum tanesi düşünün, tamam mı? Şöyle kocaman bir kum tanesi. O çok konuşulan, aldığı inanılmaz lükse, inanılmaz hani herkesin ağzının için ağzının suyu akarak baktığı o ev var ya, o kum tanesinde sadece şu kadar falan. O kum tanesinden sadece şu kadarını ayırın. Ve diyor ki ben bunlardan, bu kum tanesi benim servetim. Sadece şu kadarıyla onu alabiliyorum. Ve ben onu alırken aslında buradaki servetim, kalan servetim, yani onu ayırmıştım ya, eksilmiş olmuyor. Çünkü buradaki servetim daha da çok zaten zaman geçtikçe artmaya devam ediyor. Bu benim dolayısıyla o kum tanesini e, heba ederek ya da çarçur ederek ya da harcayarak e, bitirebileceğim bir servet değil diyor yani.
Bir iş adamıyla alakalı da şöyle bir şey vardı ama o iş adamı hangisiyle hatırlamıyorum. Yere param düşse diyordu. Paramı almak için eğilme süremde daha çok kazanıyorum ondan. Dolayısıyla kalsın yani. Yerde kalsın. Hı. Şimdi verdiğim bu örnekteki insan tipini siz anlayabilir misiniz? Ben anlayamam. Çünkü benim de gelir seviyem hani öyle bir gelir seviyesi olmadığı için o kafaya giremem, o kafayı anlayamam ya da nasıl bir servet bitirilemez mesela. Onu da anlayamıyorum. Ee, hani her zaman böyle göz önünde olan insanlar vardır ve parası bitirilemeyecek seviyede büyük olan insanlar da vardır elbette ki ve bu her zaman olmuştur, olacaktır. Biz aynı hayatı yaşamıyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle bu Amazon gibi, işte Facebook'u bulan Zuckerberg gibi, Zuckerberg miydi? İnsanlara daha da çok saygı duyuyorum. Çünkü o insanlar bir şeyler üreterek mal varlıklarına sahip oldular. Geçmişleri yok. Aile birikimleri falan yok. Bir şey ürettiler, birikim yaptılar ki o kadar zengin oldular. Dolayısıyla da zaten dünyaya şöyle dönüp baktığınızda en zengin insanlar arasında onlar hani listenin başlarında geliyorlar ve bu gerçekten hak ettikleri anlamına geliyor. E şimdi sen o adamın hani sosyal hayatında, kendi özel hayatında yaptığı herhangi bir şeyle alakalı yorum yaparsan her türlü bir komik duruma düşme ihtimalin var. Çünkü hani diyorsun ki e, israf edilmemeli, işte Afrika'daki çocuklar bilmem ne. E, işte senin böyle bir şaşa içinde olman doğru mu? Afrika'daki çocuklar e, şeyken, açken bilmem ne. Aslında şöyle katılıyorum. Aslında Afrika'daki açlık bitirilebilir. Ama çoğu kapitalist sistemde çoğu ülkenin bu işine gelmiyor arkadaşlar. Ve bu danışıklı dövüş. Bu o zenginin, bu zenginin, şu zenginin yapabileceği bir şey değil. O yüzden bazen bazı konularda duyar kasanlar duyar ka- kasmışlığıyla kalıyorlar. Çünkü hani sen diyorsun ki israf etme, bak burada hani hiç bulamayanlar var, hiç olmayanlar var. Paylaşsana. Hiçbir şekilde bilemezsin paylaşıp paylaşmadığını. Adam bütün servetini alıp verecek değil. Doğru mu? O bir yardım olmaz. Bizim kültürümüzde mesela şey var. Bir elin verdiğini bir el görmesin. Ee, bu kültür tabii ki de bu cümlelerle her yerde yok ama aynı ım, terbiye vardır diye tahmin ediyorum. Hani bir yardım yapıyorsan bağıra çağıra söylemezsin. Dolayısıyla Tabii ki de açlığın bitirilmesi gerektiği konusunda hemfikirim ama böyle her aşırı zengin insanın hani paylaşımı ya da onların yaptıklarıyla alakalı da hani oradan kafayı uzatıp hani duyar kasmak bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Çünkü dediğim gibi gerçekten e, e, hiçbirimiz adaletli hayatlar yaşamıyoruz zaten. Adaletsizlik her zaman olmuştur ve olacaktır da. Gibi gibi. Ha, mesela şu zenginlikten hoşlanmıyorum bak. Yani şu anda söyleyeceğim şey o Amazon sahibindeki kadar olamaz da en azından başkalarının hakkına girmek diyebiliriz buna. Mesela sen oturup işte siyasi bağlantıların olabilir ya da bulunduğun pozisyon gereği vesaire olabilir ya da çevren öyle gerektiriyordur. Sen de hani bal tutan parmağını yalar hesabı düzene çomak sokmuyorsundur çünkü işine geliyordur falan vesaire. Bu tarz konularla alakalı bu çerçevede ilerleyip mesela üniversite mezunu olup işsiz kalanlar varken iki tane, üç tane maaş alıyorsan mesela, ha bu, bu bir haksızlık. Bu bir, e, bu başka bir şeye gidiyor gerçekten. Buna ben de çok karşıyım. O şekilde zengin gerçi olunmaz da sadece birazcık daha refah seviyen düzgün olur. Benim ilk bahsettiğim işte bir para var, tamam mı? Harca harca bitiremiyorsun. Öyle bir şeyden bahsediyorum ben. Nasıl oluyor da oluyor lan? Nasıl bitiremezsin lan falan diye düşünüyorsun. Bu kebap gerçekten çok güzel. Ankara'daysanız Tunalı'da, Tunalı kebapçısı olarak mı geçiyordu? Neyse işte, hatta geçenlerde abim de videosunu çekmişti bunun. Şey, mangal tadı alıyorsunuz. O yüzden de çok lezzetli. Yani sanki mangalda yapmışsınız da önünüze konmuş da siz de yiyorsunuz gibi hissettiriyor. Süper gerçekten. Hmm.
Yeni bir fondöten aldım. Flormar'ın, Flormar'ın. Biliyorsunuz vegan ürün tercih etmeye çalışıyorum. Clinique kullanıyordum. İkidir Clinique alıyordum. Bir değişiklik yapmak istedim ve ım, Trendyol'da en çok satılanlardan gidiyorum ben. Bir şey istediğimde mesela yazıyorum ve en çok satılanlardan gidiyorum. Yorumları okuyorum. Tamam, aklıma yeterse bu sefer mesela markaya giriyorum, vegan mı diye yazıyorum, araştırıyorum Google'a. Ee, çünkü biliyorsunuz bazı markalar da hayvanlar üzerinde deney yapıyor, bazıları da yapmıyor. Yani seçme şansımız varsa, bu kadar da kolay bir şekilde araştırılıyorsa neden seçme şansımızı kullanmayalım, değil mi? O çocukların suçu ne yani? Şu an sürmedim Flormar'ı. İlk denememde size göstereceğim. Sonra önümüz yaz. Bende çok çil olma olasılığı oluyor. Şöyle bir şey aldım. Güneş kremi. Yanına da yanına da bunu göndermişler. Anti-aging kremi. Hmm, çok sevindim. Hmm.
Çok acıkmışım ya ben. Kendimden geçtim ya. <laughs> Yaz gelse de böyle kimsenin olmadığı sessiz sakin bir yerde mangal yapsak. Aslında yaz kararlı bir şekilde geliyor ama pandemiden dolayı birazcık uzaklaşmak lazım. Şimdi bir kış daha geçti. İnsanlar birazcık daha sıkıldılar. Hmm.
<clears throat> Of ay, yine sizi unuttum vallahi bir ara. Çok acıkmışım vallahi, kusura bakmayın. Oh, gerçekten çok iyi geldi. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi öyle hani duyarlı olmak gerçekten başka bir şey. İnsanların hayatına müdahale edecek şekilde oradan buradan kafasını uzatıp konuşmak başka bir şey. Evet, adaletli bir dünyada olmayı ben de çok isterdim ama maalesef adalet diye bir şey yok. Ülkemizdeki adalet şu sıralar biliyorsunuz bambaşka bir noktaya taşındı. Yani uçurum artık yani insanlarla bazı kesimin arasındaki fark. Dolayısıyla evet, hiçbir şekilde adaletli değil. Adaletli olmasını ben de çok isterdim ama maalesef ki değil. Ama <clears throat> bazı insanlar da var ki servetleri gerçekten hani öyle küçük küçük harcamalarla bilmemler ki onlara, onlara göre küçük de yani o küçük küçüğün de altını çizmek lazım ve o küçüğün de açıklamasını bir yapmak lazım. Onlara göre küçük olan şey bize göre çok büyük olabiliyor. Dolayısıyla hani zaten bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani aklımızın yetmeyeceği, hani yorum bile yapamayacağımız derecede zenginlikler var ve o adamın bilmiyorsun ki sen e, neler yaptığını, neler yapmak istediğini ya da daha öncesinden neler yapmıştır. Belki senden daha çok yardımcı oluyor. Belki e, veriyor ama bunu göstermek e, ayıp buluyor vesaire. Yani insanlar bence konuşurken birazcık daha dikkatli olmalılar diye düşünüyorum. Bir de e, Yani zannediyorum ki gözünün olmak çok kötü bir şey ya. Gerçekten hani yaptığın hiçbir şey aslında sen, sana özel değil. Hiçbir şey özel kalmıyor. Yani duyarlı olmak güzel ama duyar kasmak birazcık sıkıntılı. Yani bana bile söyleniyordu mesela ilk zamanlar. Ya işte Afrika'da çocuklar aç, sen nasıl orada yemek yiyorsun bilmem ne falan diye ki Afrika'daki çocuklar oturup da mukbang videosu izlemiyor arkadaşlar. Kaldı ki ben de bir insanım. Mesela yemek yemem gerekiyor değil mi? Yani haliyle hayatımı <laughs> devam ettirebilmek için yemek yemem gerekiyor. Hani videoyu kapattıktan sonra bir on kilo daha söylemiyorum yani. on kilo daha istemiyorum ve yemiyorum. Yani yiyeceğim şeyi sadece e, sizin karşınızda yiyorum, o kadar. Burası bir yemek kanalı mesela, mukbang kanalı ve mukbangın yemek yemekle alakalı olduğunu artık herkes biliyor. İsteyen hani internete girebilen e, ve internette beni izlemeyi tercih edenler beni izliyorlar. Ama yemek videosu izlemek istemeyenler hiçbir şekilde izlemeyebilir mesela. Gibi gibi. Yani bunun duyar kasılacak bir tarafı yok mesela atıyorum. Yani bana bile söylendiyse o multimilyonlar kazanan insanlara hali hali söylenirler tabii ki de ama mesela ben o seviyede zengin olsam yapacağım ilk şey hayvanlarla alakalı bir şey. O çünkü onların da canı var, tamam mı? Sadece insanlar olarak bu dünyanın sahibi değiliz biz. Daha geçen gün bile Fatih'le konuştuk işte, keşke böyle e, önce Ankara'dan başlayacak şekilde sonrasında hani başka şehir, şehirlere gideriz. Hani bir hayvan evimiz olsa mesela, hayvanı bu, bulan getirsin, hatta bul getir olsun ismi, bulan getirsin, bulan getirsin mesela. Biz onu kısırlaştıralım, bakalım, bakımını yapalım, güzel bakım yapalım, veteriner olsun içinde. Böyle içler acısı barınaklar gibi değil kesinlikle. Yani böyle güzel hayaller kuruyoruz işte, onların da canı var neticede. Gibi gibi ama hani imkanlar seviyesinde ve imkansızlıklar seviyesinde sonuçta hayaller kuruyoruz. Ee, ama kimin ne hayal kurduğu, kimin ne kadar yap-, yardım yaptığı, kimin ne kadar duyarlı bir insan olduğu kalben e, dışarıdan bilinemez, görülemez. O yüzden de bilemiyorum ya, birazcık şey ucu açık bir konu. Her türlü yoruma müsait bir konu. Bilmiyorum. Her neyse ya, felsefeye gireceğiz yani, birazcık daha kalırsam hakikaten felsefe yapacağız yani sizinle burada oturup. Ben en iyisi videoyu kapatayım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Harika bir yemekti. Gerçekten bunu tavsiye ederim. Ee, Tunalı Sosyetecisi gibi bir şey okuyorum. Evet, tersten okumaya çalıştım. O tarz bir isim var. Gerçekten çok güzel. Ee, ve çok tatlı doydum. <laughs> Hakikaten çok güzel doydum. Ee, o yüzden de huzurlarınızdan çekiliyorum. Güzel bir çay içmek üzere. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın. Hala takipte değilseniz ama yani artık o yani ama yani. Değilseniz takip ediverin bari arkadaşlar. Ee, ve güzel yorumlarınızı her zaman benden esirgemeyin. Hiçbir zaman esirgemeyin. <laughs> Ben kaçıyorum o zaman. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.